Merhabalar arkadaşlar. İddaa Gözü kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerin karşısına basketbol alt taktiğiyle birlikteyim. Gördüğünüz üzere Telegram kanalımda videoma başlama istedim. Telegram ücretsiz Telegram kanalıma e, açıklamalar kısmında linkten katılabilirsiniz arkadaşlar. Dün paylaştığım altı maçtan dördü kazandı. İkisi de kaybetti arkadaşlar. Ee, kaybedince, kazanınca, kaybedince de bizden zaten sıkıntı olmuyor. Aynı zamanda arkadaşlar ücretli V I P grubuma da e, gördüğünüz üzere buradan kanıtlarımı paylaştım. Gelmek isterseniz bana tek yapmanız gereken bana Telegram'dan ulaşmak arkadaşlar. Şimdi dilerseniz e, taktiğimize geçebiliriz. E, taktiğimiz alt taktiği, gerçekten e, benim de severek kullandığım bir taktik arkadaşlar. E, sürekli güncelliyorum ki güncel olsun. Basketbolda oynayan arkadaşlar var çünkü. E, hemen direktmen başlıyoruz. E, başlamadan önce bildiğiniz üzere ben e, taktiğimi yani on gün boyunca deniyorum. on günün sonunda eğer altıdan daha fazla gün kazanmış olursam o zaman arkadaşlar videosunu çekiyorum. Bu taktik de on gün üzerinden sekiz gün başarılı bir şekilde geldi. Siz de ona göre oran orantı yaparak bu maçı oynayabilir ya da kaydedebilirsiniz ya da oynamayabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Şimdi dilerseniz taktik nasıl bulunur onu göstermeye geçelim arkadaşlar. Bakmamız gereken tek yer ilk yarı sonucu beraberin. İlk yarı sonucu beraberinin oranı tam tamına yirmi üç olması gerekiyor arkadaşlar. Neden yirmi üç? Bak bundan önce on beşti. Sonra on yedi yirmi küsüre çıktı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Sonra da yirmi üçte şu an. Çünkü bunları sürekli güncellemem gerekiyor ki e, nesine veya başka artık hangi siteden oynuyorsak bunları e, düzenliyorlar arkadaşlar. E, o yüzden güncel tutmakta fayda var diyorum. Peki biz bu yirmi üçü gördükten sonra ne yapmamız gerekiyor? Hemen alt üste gelip en aşağıdaki olan ee, bu kaç? yüz yirmi altı buçuk altın oranı bir kırk sekiz arkadaşlar. Bence gayet uygun bir oranda bir kırk sekiz. Zaten bunları ben Telegram kanalımda paylaşıyorum. Şu an kesin biri diyecek yani oynanmamış maçlardan göstersene vesaire diyenler olacaktır illaki. Ee, Telegram kanalıma giderse orada Telegram kanalımda oynadığıma dair e, şeyi görecektir. Yani her neyse onlarla uğraşmaya gerek yok zaten. Gerçekten kazanmak isteyenler benim grubumda ve de V I P grup için bilgi alıyor. Sıkıntı olmuyor. Her neyse arkadaşlar, e, başka söyleyebileceğim bir şey e, yok. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, aynı zamanda bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, dediğim üzere Telegram kanalımda ücretsiz maçlar paylaşıyorum. Ücretsiz maçların yanında da aynı zamanda e, V I P grubu açtım dediğim gibi. V I P grubuna da gelmek isterseniz bana yazmanız yeterli olacaktır.
Başka söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benimle kalın arkadaşlar.